Sen ne yapıyorsun burada ya?
Bir gel baktım çok güzel bir kale gördüm. Dans edeyim dedim.
He, hadi gel kurtlarımızı dökelim.
Hadi gel.
Oh. Bir rahatladım ya.
Oh.
Oh oh. Oh. Maşallah maşallah.
Sen de iyi dans ediyorsun ha. Var var sende de biraz.
Sağ olsun, sağ olasın. Akşam gelin bir kerhaneye falan gidelim sizle.
Kerhane mi?
Evet.
Nerede?
Ya bilmiyorum, yaparız burada bir yer ya. Oh.
He, olur. Şu arkada sizin burada bir tane bina var. Sen biliyor musun onu?
Vah, bilmiyorum daha.
Buraya bak, buraya bak. Kaşmer.
Biliyor biliyor konuşmayı. Ya mis gibi köle bak. Biraz eğitimi lazım ama bunun. Biraz konuş bakalım bir.
Abi Esat. Esat Biliyor
Bülbül gibi. Biliyor biliyor. Bülbül gibi sesi var. Tam aradığınız şey.
Yok kalsın ya, ben bunu istemiyorum ya. Bu olmaz bu. Ya alın şunu ya, bu psikopat ya.
Evladım gel gel gel. Hop. Gel buraya gel. Gel.
Ya şövalye bey şunu tutar mısınız ya şu deliyi?
Sakin ol, tamam, sakin ol.
Tamam gel gel gel, tamam gel gel. Gel tamam gel. Yani çok işinize yarardı bu bak.
Yok ya bu çok vahşi ya. Bu ölmez ölmez bu. Ya bu vahşi bu ya.
Tamam sakin ol, tamam.
Gel gel tamam gel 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 tamam. Gel.
Sen öyle birisi değilsin.
Bana da doktor, bana da.
Alın bakalım, verelim size de bir şöyle bir şu toparlayın göstereyim. Tamam mı?
Hop hop.
Yanlışlıkla oldu, yanlışlıkla oldu.
Ha. Merhaba.
Pardon, yanlışlıkla oldu. Ya çık ya.
<laughs> Lan. Kavga.
Yok vahşi bu vahşi.
Etmez senin. Aç kapıyı.
Aç lan kapıyı. Çakma kral.
Ya benim en iyi. Nerede o pezevenk? Nerede o? Nerede o? En son kraliçeyle RP yapıyordu. Beyler bas bas içeriye bas bas. Çek kılıç. Ha burada bak, burada bak. Kraliçeyi sik, kraliçeyi sik. <laughs>
Nasıl lan yap?
Merhaba.
Kim bu? Bu kim?
Bu kim?
Ney?
Sen kimsin?
Buraya kadın girmeyecek demedik mi? Nord. Konuştuk bunları.
Kadın düşmanıyım ben. Ben kadın düşmanıyım.
Patladım ya.
Lord Husky ne oluyor burada?
Bir şey olmuyor, bir şey olmuyor.
Yasak bir ilişki mi var yoksa burada? <laughs>
Patlatacağım kafana ha.
İsminiz ne sizin? İsminiz ne? Burada kaçak bir ilişki var beyler.
Vurma adamı, vurma vurma.
Ben sizi yolda görmüştüm sanki ya.
Vurmayın, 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 vurmayın.
Oğlum lan canını fulluyor geri zekalı.
Doktor o, doktor.
Kadın canını fulluyor. Ne vuruyorsun?
Doktor o bu doktor.
Can fulluyor.
Dedim.
Tam şurası iyi.
Oğlum bunlar sikmesinler bunu.
İşte ben de ondan korkuyorum, dur. Herhangi bir şeydi.
Abi ok yok mu? Ok olun ya. Uzaktan Bir kişi daha geldi oraya.
Ok yok. Dur daha gitme.
Bak bunlar gitgide kalabalıklaşıyor ya.
Ercüment gitme daha. Bir şey olursa.
Çağır şu lordumuzu. Lord'u çağır da gelsin amına koyayım.
Lan. <laughs> Kaçtı.
Ne oldu lan?
Ya amına koyayım sayı var diye. Bir dakika dur. Lan atım kaçıyor amına sikeyim. Lan dur inattan.
Gel. İçerideki aç aç. Aç, misafir geldi, aç.
Lan vurma lan.
Gel gel, misafir var.
Vurma, vurma, vurma. Allah patlat. Bizden değil bu. Biz bunu tanımıyoruz.
Sen
Git lan buradan.
Sen neyi patladın?
Komutanım bunlar
Yerim ben seni kel kafanı. Hiç sorun yok.
Hayırdır lan sen?
Ne oluyor burada?
İçerisi
Bizim Lord geldi ya.
Dağılın lan buradan.
Ne oluyor burada?
Hoş geldiniz.
Hayırdır ne diyorsun lan sen?
Gel gel. Gel biraz ileride konuşalım.
Gel ileride konuşalım gel. Gel. Lan nereye oğlum gel git git nereye amına koyayım. Geliyoruz işte.
Kim bu?
Bilmiyorum.
<laughs> Amına koyayım. Ha konuşuyoruz ileride. Ne oldu?
Heh.
İşte ne oldu?
Evet.
Bir şey diyorum,
Ben gürzümü kaybettim. Benim gürzümü sen mi aldın?
Adın ne senin?
Ben aldım, ne olacak?
Hayır, şeyimi sen mi aldın, gürzümü sen mi aldın, başkası mı aldı? Ben gürzümü bulamıyorum bak.
Oğlum,
şu an sadece mızrağım var. Mağduruz yani. Ayrıca bak bu özür dilemelisin.
Ne yaptığını çok iyi biliyorsun.
Abi siz bana niye vurdunuz? Ben bunlardan değildim ki.
Eşyaları verir misin? Aldım.
Yok ki.
Yalan söyleme.
Bu var. Ah. Alacaksan ha bunu al. Yok ki başka bir şey.
Para bankada var anasını Bankada.
O yok, bu yok.
At içeride var ya. Gel bankaya gidelim diyeceğim de şimdi bizi vururlar. Gel dedi gidelim bankaya.
Uzak ya.
Arthur sen de at için para var mı yanında ya? İki tane at için. Buraya. Para varsa içeride alsana bize.
Heh tamam.
Varmış gel gel.
Gel.
Gel gel var sende var gel.
Ya kötü attan alsan da yeter.
Gel, gel, var sende
Şöyle bir de köylü zırhlarından varsa versenize ya. Ulan benim setleri kaşla göz arasında dızladılar en sizinkilerden.
Abi senin seti kim aldı ben onu anlamadım. Bizden de kimse almamış.
Yok sizden ben <laughs> orada ölürken izledim. <laughs> Sizden biri indi açtı benim chest.
Morik.
Çalıştığının ismini aldım.
Tamam. Setlerini salar mısın?
Ha, öldü.
Setlerini bana salın. Setlerini bana salın. Benim setler çalındı zaten.
Seti adamı salın, adamı salın, seti adamı salın, seti adamı salın.
Bak benim setler çalındı zaten lütfen.
Adamı salın seti. Adamın seti yok. Aynen seti adamı salın.
Atını ellemeyin, atını ellemeyin. Atı bende, atı bende. Atsız geldim amına koyayım buraya kadar.
Ulan set Allah aşkına seti verin ya. Seti verin bari ya. Çalındı zaten. Atı da aldınız oğlum.
Oğlum sen...
Oha ya. Al götümdeki donu da al ya. Gel al yani. Ben eğileyim burada. Olmaz böyle ya. <laughs> Yani atı aldınız lan. Bari atı bırakın ya.
<laughs> Atı kanka bizden biri almadı bu arada atı.
At öldü, at öldü galiba.